Suzy, hadi eğlenelim.
Zak, git başımdan, kitap okuyorum. Aman tanrım, çok ilginç.
Ya geçen yüzyılda kaldın sen.
Ne zaman salacak beni bu? Yorganın altında devam <laughs> etmeliyim.
Zombi saldırısı.
Yeter artık, bıktım bundan. Yatağın altına gidiyorum.
Ne yapıyorsun Suzy?
Sakince okumaya çalışıyorum.
Çok garip ya kız. Çok sıkıcı ya. Ben ne yapsam acaba? Aa, Suzy ne yapıyor acaba? Onun kesin bir planı var.
Bana kesinlikle merdiven gerekiyor.
Vay canına, ne kadar ses çıkıyor. Bir sürü de toz var. Vay canına.
İşte bu kadar inanılmaz planımı hayata geçirdim. Kağıttakinden bile güzel çıktı. Hayalindeki yatak odası.
Ne yaptın Suzy? Bunu neden kurdun ki?
Benim kendi bölgem olsun diye.
Öyle mi? O zaman ben de bir şey düşüneyim. Vay canına, ne kadar çöp var. Nasıl geldi buraya? Temizlemeyi unuttum galiba.
Neler oluyor? Bunlar nereden geldi? Ay kafam. Zak, ne yapıyorsun? Bunları neden bana atıyorsun?
Ben de planımı hayata geçiriyorum. Ama şimdilik çok da benzemiyor. Biraz bitirmedim galiba ama neyse. Sonra bitiririm. Baksana Suzy. Sendekinden hiç de kötü değil benim bölgem.
Ne var yani? Şimdi Zak uyumuşken onun yastığını çalmalıyım.
Ne yapıyorsun sen? Suzy, o benim. Geri ver.
Vermem. Daha neler? Benim şimdi.
Daha neler, onlar benim ve sadece benim.
Bırak onu, yırtacaksın.
Yırttım bile. Hak ettiğinde bu zaten. Paylaşmayı istemiyor musun? Al o zaman.
Neyse, önemli değil. Bir sürü yastığım var.
Neyime ki şimdi bu benim? Ama bir fikrim var. Bir şey buldum.
İnanılmaz yemek sonunda hazır.
Hindi tabii ki lezzetli bir şey ama şimdi o bana gerekmiyor. Masa örtüsünü alıp kaçacağım. Ups, ortaları biraz dağıtmış olabilirim. Ama neyse ya.
Neler oluyor burada? Neden tabaklar yerde? Mükemmel öğle yemeği mahvoldu.
Ben gittim, hadi bay bay.
Ben hemen sakinleşmeliyim. Sinirlerim tepeme çıktı. İyi ki popetli odam var.
Harika. Hamak yapmak harika bir plandı.
Ve hemen şimdi bir zombi partisi yapacağız. Korktunuz mu değil mi? Anneciğim o kim?
Zak, bu da ne? Uçan daire gibi görünüyor. Çok güzel. Ben de bunun gibi bir şey istiyorum kendime. Suzy, bu çok basit bir soru. Ama nasıl çözeceğimi bilmiyorum. Ama bir saniye. Bana gereken bir şey gördüm. Hey, hala ben buradayım.
Soru da öyle.
Hatırlattığınız için teşekkürler. Ben onu çözeceğim ama şimdi değil. Ama şimdi bu kağıtlara ihtiyacım var.
Hırsız! Bunu öyle bırakmayacağım. Suzy, seni siyah listeme ekliyorum.
Şimdi göreceksin yaramaz seni.
İşte böyle. Terbiyesiz seni.
Harika. Bu not kağıtları bana çok yardımcı oldu. Çok güzel bir duvar oldu. Ona dokunmak çok rahatlatıcı. Çok şık. Galiba Zak bir yerlere gitti. Harika, tam yemek zamanı. İyi ki buzdolabımda her zaman çikolata var. Zak, ne yapıyorsun sen?
Çikolata yiyorum. Neyini anlamadın?
Benim yemeğime yaklaşma.
Çok açgözlüsün. Daha iyi fikrim var. Tatlı bir şeyler makineden almalıyım. Of ya, hiç param yok. Ne yapacağım? Vay be, bir şey düştü. Evet ya, KitKat. Vay canına. Demek paraya ihtiyacım yok. Yine vursam iyi olur. Çalışıyor. Arka arkaya tatlı düşüyor. Devam edelim. Merhaba. Burada ne olduğunu bana anlatmak ister misin? Ups, bu güvenlik görevlisi. Ben gitsem iyi olur. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Jetonumu bana ver. Ay, düşürdüm onu ben. O gitmişken makinenin çabuk almalıyım. Oley, buldum jetonumu. Aa, bu nereye gitti? Garip, makine de yok. Of ya. Kaçırdım onu. Neyse, bugün benim günüm değilmiş. Gidip gizli odamda dinlensem iyi olur. Kokteyllere bayılırım. Sanki cennet adasındayım. Birazcık kaldı. Şükürler olsun. Bu çok zordu.
Bu da ne böyle? Yemek makinesi mi?
Aynen. Ve şimdi o benim. Senin küçük buzdolabından 1000 kat daha iyi. Ama galiba dinlenmem gerekiyor.
İyi uykular Zak.
Hadi hadi, başaracaksın. İşte böyle, harika. Konsol oynamayı çok seviyorum.
Vay canına, konsol mu? Benim bebeklerden daha ilginç. Zak, ben de oynayabilir miyim?
Dursana. Bu alana geçemezsin.
Zak, ne diyorsun? Bu bizim ortak odamız. Öyle mi? Sana savaş o zaman ilan ediyorum. Bakalım şimdi ne yapacaksın?
Bu da ne böyle? Aa, hayır, bomba!
İyi uçuşlar Zak. Şimdi joystick bende. Oyun zamanı.
Suzy istediğini elde etti. İnatçı kız. Savaş mı söyledin? Tamam. Kuralları kabul ediyorum.
Ay, çok acıttı. Kafam döndü.
Bana saldırmak ne demekmiş bileceksin.
Aha, inandın mı? Al sana al. Bilerek öyle yaptım.
Yeter artık. Beni kesin durduramazsınız.
Ne yapıyorsunuz burada? Bu ne gürültü? Ha, birlikte mi oynuyorsunuz? Çok tatlı, aferin size.
Tamam, işim bitti. Savaşımız hala bitmedi. Nokta koyma zamanı geldi ve kim daha iyi? Bakalım düşman ne yapıyor? Aha, gördüm Suzy'yi. Son darbe zamanı. Kork benden, ben geliyorum. Ve silahım da var. Suzy, eller yukarı. Evet, işim bitti. Kaçamazsın bir yere. Aa, kandırdı beni. Yalancı ayak koydu bana. Nasıl anlamadım?
Sürpriz. Benim bölgeme gelmemeliydin.
Hemen bırak beni, hiçbir şey görmüyorum. Düşeceğiz ama.
Ben seni yakaladım.
Hiç de bile. Kaçtım bile. Eller yukarı Suzy. Pes et artık.
Bana ateş ettin mi? Yok artık, işim bitti.
Suzy dur, yeter. Sakinleşmeliyiz.
Biz galiba biraz abartmış olabiliriz.
Aynen. Şimdi odamız kötü. Barış ilan ediyorum.
İyi bir fikir. Ben de bunu söylemek istiyordum.
Suzy bak nasıl bir atış. Harika yaptım ya. Bir şey istiyor musun acaba? Bir araba tatlı var bende.
Teşekkürler Zak. Çok tatlısın.
Boş ver Suzy, senin için canım feda. Hadi birlikte oynayalım.
Galiba benim en küçük tabağım var. Ama biber olduğu için bu iyi. Bu çok küçük ama yine de korkuyorum. Korkunç. Çok acı. İyi ki su var. Benim porsiyonum galiba daha da iyi değil hissediyorum. Sadece bir iyi tarafı var. Rengi tişörtümle iyi uyum sağlıyor. Bu arada çok acı olmasın diye bir fikrim var. Bana bal gerekiyor. Fazladan bal.
Harika. Ben neden düşünemedim ya şunu? Şimdilik iyi gidiyor. Ama yine de acı oldu. Korkma, şurada biraz su kaldı. Teşekkürler Jess. Yangını söndürdün. Sadece ben kaldım. Çok büyük ama böylesine beklemiyordum. Hayır, ben bunu yemeyeceğim. Ama bir seçeneğin yok. Of, tamam. Umarım ben yanmam. Ama bu kesin değil. Oh hayır, suyumuz bitti. İyi ki yangın söndürücüsü var. Ya ben hiçbir zaman soğuk köpüğe bu kadar sevinmemiştim. Teşekkürler kızlar. Bu kez ilk ben olmak istiyorum. Kit Kat fena değil ama neden bu kadar küçük? Büyütücü olmadan göremiyorum. Tamam, bunu da yemeliyim. Çok leziz ama üzücü. Çok saçma bir ikili. Eminim beni daha büyük bir Kit Kat bekliyor. Birkaç tane aynı zamanda. Betty, paylaşmayı bilmelisin. Daha neler? Sen kendinkini yedin. Çok leziz. Biriyle doyamam. Görüyorum kafan karışmış. Senin çikolatanı aldığını fark etmeyeceksin bile. Ama ben her şeyi gördüm. Ama hiçbir kanıtın yok. Bayağı güzel ya. Anlamıyorum. Yemeğim nerede? Daha dikkatli olmalısın canım. Pardon Betty. Durduramadım onu. Of ya, bende hiçbir şey yok. Eziksin ya. Böyle bir şey olamaz. Burada işte Kit Kat. Vay be, ne kadar büyük.
Wow.
Şansın bana güleceğini biliyordum. Şu çikolatayı kesmek için gerçek bir testereye ihtiyacım olacak. Oldu işte. Sonunda deneyebilirim.
İkisi de aynı zamanda çok güzel. Ama maalesef çabuk bittiler. Biraz diyet yapsan iyi olur Jess. Galiba ilk yine benim. Sosisli sandviç tam zamanında. Bayağı acıkmıştım. Umarım bir şaka falan yoktur. Leziz ama bir şeyler eksik. Tabii ya, ketçap. Yine tadalım. Böyle daha iyi. Harika fikir. Umarım bende de sosisli sandviç. Vay be, ne kadar büyük. Ben sevdim şunu. Çok lezzetli görünüyor. Emma haklıydı. Bu çok leziz ama bir şeyler eksik. Ketçap gerekiyor. Of ya, tam yüzüme geldi. Dikkatli olmalıydın. Senin hatalarını yapmam umarım. Vay be, ne kadar büyük bir sandviç. Hayalim resmen. Ya kalbim duracak şimdi. Ketçapla daha iyi mi söylediniz? O zaman fazladan koyayım. Daha kolay olsun diye ikiye bölmeliyim. Ne güzel kokuyor. Resmen parmaklarını yersin. Şu güzelliği bozmak zamanı. Biraz tabasco sosu ekleyelim.
Oh.
İyi fikir Jess. Bakalım Betty nasıl bulacak şimdi. Çok garip bir tadı var. Ama aslında kötü değil. Belki tatmak istersin Jess. Tamam, hadi ver bana. Çok acı. Evet, benim yemeğime tabasco eklememeliydin. Sonunda ben başlayabilirim. Biraz korkunç görünüyor. Bence bu göz pimpon topu gibi. Ve aynı zamanda onu yiyebilirim. Eğlenceli ve leziz. Şimdi ben. Vay be, aynı zamanda birkaç tane jelibon göz. Hepsi de çok lezzetli.
Jess iştahımı kaçırıyor. Pardon ama sadece çok güzel. Ne oluyor bana? Vay be, aynı zamanda birkaç tane gözün oldu. Şükür geçti hepsi. Umarım benimle öyle bir şey olmaz. Ne kadar büyük bir göz. Hem çok ağır. Emma korkutma bizi. Pardon, tutamadım kendimi. Oh hayır, dişlerim sıkıştı. Sana yardım edeceğim. Aa, düşüyorum. Ben de çarptım. Evet, ben yine birinciyim. Brokoli mi? Bu haksızlık. Ben bunu yemek istemiyorum. Neden bunu hak ettim ki ben? Nasıl iğrenç olduğunu hayal edebiliyorum. Ben de bunu yaşamalı mıyım? Hayır be, daha kötü. Ya bir çıkış yolu olmalı. Evet, buldum. Ne kadar güzel. Hey Betty, bu sana. Çok tatlı ya. Teşekkürler. Ama burada brokoli var. Hediyeleri geri vermiyorlar. Bu cömert değil. Korkuyorum, beni ne bekliyor? Anneciğim. Brokoli bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Bana bol şans dileyin. Aslında o kadar da kötü değil. Galiba sevdim bile. Jess, galiba kendin brokoliye dönüşmeye başladın. Arkadaşımız şimdi brokoli. Çok komik ya. Ben güzel bir şeyler istiyorum. Çikolatalı şekerler. Harika görünüyorlar.
Wow.
İyiymiş, sevindim senin adına. Teşekkürler Emma. Şimdi ben. Sanki çikolatadan bir takı.
Oh.
Vay be, ben de böylesini istiyorum. Düşünme bile Jess. Benim şekerler. Onlar çok lezzetli, duramıyorum resmen.
Senin sıran Emma. Boş mu? Olamaz. Masada kesin bir şeyler yok. Yukarıya bak Emma. Vay be, bir kavanoz çikolata. Ya resmen göyden düştü bana. Bu bir mucize. Her zaman çikolatadan bir yağmur istemiştim. İşte bu gerçek sevinç. Kızlar, ben başlıyorum. Ekşi misket limonu mu? Galiba kapağı açmamalıydım. Bir küçük dilim keseyim. Hepsini yemekten daha iyi. Çok ekşi ama. Ona bakamıyorum. Bence Jess şanslı. Bende hemen hemen 3 tane var. Galiba ne yapacağımı biliyorum. Patlatalım hadi şuraları. Anlamıyorum ne yapıyor? Ben deli kızım. Ben hiçbir şeyden korkmuyorum. Bu ekşi limonlar da hiç de fena değil. Uhu, ben bunu yaptım. Fena değil. Seni hiçbir zaman böyle görmedim. Of ya, ben kaldım sadece. Oha, kaç tane var ya burada? Ama hepsini kendin yemelisin. Ve nasıl yapacağımı şimdiden biliyorum. Bakın ve öğrenin. Şimdi ferahlatıcı bir fresh yapacağım. Önemlisi bayağı şeker eklemek. Mutfak robotunu açıyoruz ve bekliyoruz. Bitti işte, tadabiliriz. Güzel görünüyor. Son dokunuşlar, buz parçaları ve güzel bir tüp. Ya evet, unutmuştum ve benim güzel şapkam. Ya sanki denizdesin. Harika. Küçük tabak her zaman kötü değildir. Ve büyük de her zaman iyi demek değil. Sonuç 1. Her zaman kendin istediğini seç. Bol şans.